Geçen evdeyim, üniversiteden arkadaşla buluştum. Neyse ne yapalım dedim. Neyi ne yapalım dedi. Abi evdeyiz ya, oturacak mıyız böyle dedim. Olur mu ya dedi, sen ver şu kumandayı hele. Bir dizi açtı. Bir hafta mı ne bekliyormuş? Fragmanlarını filan izliyormuş, öyle bağımlısı yani. Neyse biz bu diziyi izlerken dünyadan koptuk. Eve biri girse görecek halde değiliz. Yani öyle bir dalmışız ki bir ara eve hırsız girmiş de halimizi acımış, öyle bırakmış bizi. 12'ye kadar çıt çıkarmadan izledik. Ama 12'de öyle bir şey oldu ki...
Reklamlar.
Reklam girdi, yarım saat filan bekledik. Sonra bize aynı sahneyi bir daha izlettiler. Yani beklemesi değil de bizi düşürdükleri durum ağrıma gitti. Açtım şikayet varı, aklıma ne geldiyse yazıyorum. Abi ayıp değil mi bu yaptığınız? Sonra ikimizin de aklına gelen o soruyu sordum. Bunu neden yapıyorlar? Kanalların her saatte 14 dakikalık reklam hakkı var. Diziden daha fazla para kaldırabilmek için 12'yi geçiyorlar ve 14 dakikalık yeni bir satış daha. Bu cevaptan sonra biz de günü kapattık.